Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz natural kol kaç santim olur? Bildiğiniz üzere bu konuyla alakalı birçok tartışma var. İşte 40 santim olur, 45 santim olur gibilerinden. Neye dayanarak böyle bir şey söylediklerini bilmiyorum. Bilimsel bir araştırması var mı yok mu? Genelde insanlar sabırsız davranıp küre girdikleri için tabi bilemiyorlar ne zaman ne olacağını. Burada benim kol ölçümden bahsedeceğiz. Ben 8 sene oldu spora başlayalı. Bu 8 sene zaman içerisinde ne kadar büyüttüm kollarımı. Bildiğiniz üzere arkadaşlar vücut geliştirmede kol birçok iş için önemli. Birçok kişi de itiraf edemese de işte önemli değil dese de bence önemli. Neden önemli? Bir mücadele veriyoruz arkadaşlar. Antrenman yapıyoruz, besleniyoruz. Kendimize dikkat ediyoruz. Bunun karşılığında da insan bir şey görmek istiyor tabii. Verdiği mücadele karşısında. Bunu da kolumuzu görebiliyoruz gün içerisinde. Vücudumuz kapalı olduğu için kolumuzu görebiliyoruz. O yüzden benim için kol önemli. Arkadaşlar ben 8 sene oldu başlayalı. 8 sene içerisinde kaç santim büyüttüm? 30 santimle başladım ben. Şu an kaç santim? Onu göstereceğim size. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu an kolum 46,5 santim. 46,5 daha büyür mü? Büyütmeyi düşünüyor mu? Benim de kafamda bir ölçü var arkadaşlar. O ölçüye kadar volümleri yüksek yüksek tutmayı düşünüyorum. O ölçüye gelince de bir plato devresi olacak. Çünkü daha fazla kendimi yıpratmak istemiyorum. Burada size vereceğim tavsiye moralinizi düşük, düşük tutmayın arkadaşlar. Yüksek tutun. Kimsenin moralinizi düşürmesine izin vermeyin. Yani şu kadar büyür, şu kadar şurada durur gibilerinden. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Çalıştığınız sürece yavaş da olsa büyüyecektir. Tabii beslenmenize, antrenmanlarınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Benim uyguladığım antrenmandan burada bahsetmeyeceğim. Başka videoda bahsedeceğim. Bu arada kolumda herhangi bir pump falan da yok. Öncesi sonrası pump videosu da yapmayı düşünüyorum. Durum böyle. İleriki zamanlarda gelişmeler olursa yine paylaşırım size. Görüşmek üzere.